Kıymetli takipçilerim merhabalar. Bugün e, sizlere ani misafiriniz geldiğinde ya da bir arkadaşınız e, geldiğinde e, çayın yanına verebileceğiniz pratik şipşak un kurabiyesi tarifi vereceğim. Buyurun başlayalım. Yoğurma kabımızı aldık buraya arkadaşlar. iki yüz elli gram benim tereyağım vardı. Onu biraz yumuşattım. Şöyle yoğurma kabıma alıyorum. Burada yirmi kaşık yemek kaşığı unum var arkadaşlar. iki yemek kaşığı da benim nişastam var. Şimdi bunları üstüne ilave edeceğim. üç yemek kaşığı da pudra şekeri koyuyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş yedirelim arkadaşlar, yoğuralım. Kurabiye hamurlarımı yoğurdum. Yarısını ayırdım arkadaşlar. Ee, biraz kakaolu iki renk yapmayı düşünüyorum. Onun için de yarısına ben bir yemek kaşığı dolusu kakao ilave ettim. Bu beyaz kısmını bırakacağım. Siz dolu dolu bir buçuk bile koyabilirsiniz. Şimdi bunları bu hamuruma yedireceğim kakaosuyla birlikte. Şimdi ben hamurumu yavaş yavaş şekillendirmeye başlayacağım. Bundan da yuvarlayacağım. Arkadaşlar kurabiyelerimizi şekillendirmeye başladık. Ee, beyaz olanları minik minik yuvarlak yaptım. Bunları mantar kurabiye gibi yapacağım. Diğerlerine şekil vereceğim. Şimdi şunları şöyle bir su kapağıyla şekillendirmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar bu e, sade olan kurabiyelerimizi mantar kurabiye gibi şu su kabının e, kapağıyla kakaoya batırıp böyle şekillendirdim. Şimdi şu kakaolu kısmını farklı bir şekil yapacağım. Bunun için de şöyle çatalımı elime alıyorum. Rulo yaptım. Şöyle dümdüz arka kısmıyla şekil veriyorum arkadaşlar. Şöyle yaparsak oldu. Şimdi görebiliyorsunuz herhalde. Şimdi keseceğim yan yana koyup şöyle yaparak keseceğim arkadaşlar. Yaklaşık birer parmak aralıklı şöyle yaptık mı tamamdır. Şöyle aralıklarla dizmeye başlayacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar kurabiyelerimiz pişti. Kurabiyelerimizi görüyorsunuz. İmkanı olsa da size tattırabilsem. Kıyır kıyır ağızda dağılan nefis kurabiyelerimiz oldu. Bunu lütfen deneyin. Çok fazla zamanınızı almaz. Deneyecek, yapacak bütün takipçilerime hepsine afiyet olsun, sağlık, sıhhat olsun diyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.